Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz canlı yayınımıza. Özellikle Trabzonsporlular hoş geldiler. Yaklaşık yirmi dakika kadar birlikte olacağız. Daha sonrasında bildiğiniz gibi yine Galatasaray karşılaşması var. Yani iki haftadır Trabzon Galatasaray şeklinde oynanıyor maçlar biliyorsunuz. O yüzden aslında Trabzonspor'u çok fazla konuşamıyoruz ama tabii ki de bu övgüyü hak edecek bir futbol e, oynuyor. Birazdan yapacağımız övgüyü hak edecek bir futbol oynuyor Trabzonspor ve şu anda hemen canlı yayının başında söyleyeyim ben. Şu anda ligin en derli toplu, hücumda istediği zaman öne çıkabilen, istediğini yapabilen, hızlı oynayabilen, hani Premier Lig ayarında olmasa bile şu an itibariyle ki sezon başından beri iddaa analiz programlarımızı mutlaka takip ediyorsunuzdur. Sezon başından beri çok değerlendirdiğim, bugün değerlendirmediğim ilk defa hani Sivas karşısında acaba ne yapacak diye beklediğim Trabzonspor yine bugün takır takır hem de Sivasspor gibi kalbur üstü bir takıma karşı müthiş bir futbol oynadı. Sivasspor'dan da bahsedeceğiz tabii ki de ama öncelikli olarak Trabzonspor'un bu iyi futbolunu övmemiz gerekiyor ve şampiyonluğun da ne kadar önemli favorilerinden bir tanesi olduğunu, hatta en önemli favorilerinden bir tanesi olduğunu da yine bu karşılaşmada Trabzonspor bizlere gösterdi. Fırtına esmeye devam ediyor dedik. Tabii fırtınayı estiren oyuncular da var. Çok önemli artık yani her işte Malatya maçında öne çıkıyor, Roma maçında öne çıkıyor, bu maçta öne çıkıyor ve Gervinho'dan bir bahsedelim öncelikli olarak. Yani Gervinho gerçekten e, yaşlanmış olabilir. Buraya geldiğinde eleştiriler alınmış olabilir. İşte çok eleştiriliyor işte Gervinho yaşlandı ne yapacak vesaire falan diye de çok fazla e, konuşuluyordu. Sosyal medyada da konuşuluyordu ama Trabzonsporların içinin şu konuda rahat olmasını ben en azından söyleyebilirim rahatlıkla. Gervinho olduğu sürece Trabzonspor'un öne gitmekte hiçbir problemi olmaz. O boşlukları zaten ne kadar hızlı driblingle, çalımla ne kadar hızlı geçebildiğini, onun dışında karşı karşıya pozisyonlarda veya oyun kurma pozisyonlarında bile, kendisine gelen oyun kurma toplarında bile, hani işte ilk toplardan bahsediyoruz ya da duvar olma toplarından bahsediyoruz. En ön bölgede, üçüncü bölgede. Orada bile Gervinho'nun neler yaptığını görmüştür zaten Trabzonsporlar. O yüzden müthiş bir Trabzonspor var. Birazdan yorumlarınıza da şöyle beş altı kişinin yorumlarına da bakacağım. Ee, müthiş bir Trabzonspor var ve bunun lokomotifi kesinlikle Gervinho diye düşünüyorum ben. Onun dışında Abdülkadir Bitigen'e de bir parantez açalım. Şu ana kadar izlemiş olduğum hakem bazından yönetilen en güzel karşılaşmaydı. İkili mücadelelerde devam ettirdi. Çok güzel bir şekilde devam ettirdi. Vermiş olduğu penaltı kararları kendinden emin şekilde, doğru bence de. Yani çok emin bir şekilde devam etti. Maçın sonuna doğru belki birazcık e, tansiyon gerilmiş olabilir ama Sivasspor'da hani bir şeyler yapmak istediğinden dolayı e, hızlandırmaya çalıştı karşılaşmayı. Trabzonspor'da yavaşlatmaya çalıştı ve bu iki takımın da sürekli olarak Avrupa'da karşılaşma oynadığını da unutmadan bu yorumları yapalım. Yani şu tempo, evet sezon başında belki erken karşılaşma oynadıklarından dolayı olabilir. Buna bir şey demiyoruz ama bu tempo bitmemiş şekilde, evet ilk beş dakikada da <clears throat> yine ben bununla alakalı tweet de attım mesela. İlk beş dakikada orta sahalar öyle bir geçiliyor ki işte bu iki takımın aslında yorgunluğundan kaynaklı olarak da bunu söyleyebiliyoruz. Ama işte Trabzonspor öyle bir futbol oynuyor ki sürekli topu aldığı zaman Marek Hamšík'ten kaynaklı, Berat Özdemir'den kaynaklı hemen dikine, hemen öne ya Nwakaeme'ye ya Gervinho'ya ya da e, işte Marek Hamšík ileri uçta kim varsa Djaniny, o da sağa sola deplase oluyor. Hep bunlardan bahsetmiştik. Müthiş bir organizasyon var Trabzonspor'da ve Trabzonspor yorgun olsa dahi bu oyuncularla birlikte çıktığı her karşılaşmada yine çok erken dakikalarda pozisyona girdi. İlk yarıda da on beşinci on altıncı dakikada iki tane pozisyona girdi. Akabinde de ikinci yarıda ki ilk yarı Sivasspor gerçekten e, iyi futbol oynadı, etkili futbol oynadı. Onlar da gelmiş olduğu pozisyonları değerlendirselerdi farklı bir karşılaşma izleyebilirdik ama ikinci yarı artık öyle bir Trabzonspor vardı ki özellikle e, kırk yedinci kırk sekizinci dakikadan sonraki gol geldi zaten. Nwakaeme'nin müthiş golü geldi. Ondan sonra Trabzonspor istediği gibi oynadı. Genel olarak bakıldığında Sivasspor şöyle zorladı Siv- e, Trabzonspor. İlk yarıda anlatmış olduğum gibi az önce mutlaka izlemişsinizdir siz de. İzlemeyenler varsa ilk yarıda biraz Sivasspor e, rakip kaleye geldi. E, soğukkanlılığından, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, soğukkanlı olamadığından dolayı aslında Sivasspor golleri bulamadı. Aslında Faysal Fajr'in de yapmış olduğu, atmış olduğu diyelim daha doğrusu, sola ve sağa atılan toplar gerçekten e, Sivasspor'un atak şekillendirmesi yönünde iyiydi. Gerçekten geçer not aldı. Yani Sivasspor'da bu eksiklerle birlikte her ne kadar onlar da maç temposuna e, alışkın olmasalar da, bu kadar Avrupa'da oynamaya alışkın olmasalar da önemli iş çıkardılar ve ilk yarıda Uğurcan'ın mesela çıkarmış olduğu bir top vardı ki hani o girseydi, o kafa vuruşu, o, o girseydi müthiş çıkardı Uğurcan onu. Daha farklı bir karşılaşma izleyebilirdik ama Trabzonspor bize şunu veriyor zaten sevgili dostlar. Yani Trabzonspor golü yese bile iki tane gol atabileceğinin sinyalini bize veriyor, mesajını bize veriyor. O yüzden şu ana kadar Beşiktaş dahil diyorum ben, Trabzonspor bu dört takım içerisinde, şampiyonluğa oynayacak dört takım içerisinde en hazır, en kendi bildiğin, yani ne bildiğini e, en fazla e, iyi oynayan takım diyeyim daha doğrusu. E, bir yandan da hem karşılaşmanın başlangıcı var, oradan gelen sesler var. Bir yandan da yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden hızlı toparlamaya çalışıyorum yorumları. E, ne yaptığını bilen diyeyim daha doğrusu, öyle söyleyelim. Ne yaptığını bilen dört takım içerisindeki en önde takım, açık ara. Bunun üstüne yorum kabul etmiyorum ben zaten. Gelirse yorumlarınızda saygı duyuyorum, o ayrı mesele. Hepsine de dönmeye çalışırım ya da en azından okumaya çalışırım, kalp bırakırım. Ama canlı yayında eğer Şu an bize bununla alakalı yazacaklar varsa Gervinho'nun performansıyla alakalı görüşlerinizi bekliyorum. Djaniny'nin performansıyla alakalı, Hamsi'nin e, ya da Hamşik'in e, performansıyla alakalı, Uğurcan Çakır'ın, onun dışında Perez'in, Perez'e de ayrı bir parantez açalım. Hızını gösterdiği pozisyonlar var. İnanılmaz bir patlama kuvvetiyle oynadı sağ taraftaki, hani Serkan olmadığı zaman orada zorunluluktan sol tarafta oynuyordu. Biliyorsunuz Avrupa'da e, bir Molde mücadelesinde oynamıştı. Sağ tarafta Serkan olmadığı zaman kendini daha iyi gösterebildi. Tabii zaaf olarak baktığımızda, şimdi Cornelius'u falan birazdan konuşacağım iki üç dakika sonra. Zaaf olarak baktığımızda Trabzonsporlara ve futbol severlere şunu söyleyeyim ben. İsmail Köybaşı'ya da ayrı bir parantez açmak lazım bence. Ee, neden? Çünkü İsmail Köybaşı bugün savunmada bence yine aksadı. Ön tarafta da pek bir şey yapabildiğini düşünmüyorum ben. Ee, geride aksadı. Ee, bugün e, evet Edgar Yeğen'in penaltı yaptığını söyleyebiliriz ama e, Trabzonspor'un savunma konusunda e, İsmail Köybaşı ile birlikte ciddi problemler yaşadığını ben gözlemliyorum. Roma maçında o sağ taraftan gelen golde de, Pellegrini'nin attığı golde de öyle hatırlıyorum. O golde de öylesine bir yalancı koşu yapıyor ki oraya oyuncu sol taraftan Mkhitaryan hazırlanıyor ortayı açarken. İsmail Köybaşı'nın oyuncunun yanına gitmesi lazımken bakıyor. Yani Granada'da da oynadın, Beşiktaş'ta da şampiyonluk yaşadın falan ama İsmail Köybaşı şu an itibariyle Trabzonspor kadrosu içerisinde sırıtan en belirgin oyuncu bence. En belirgin oyuncu. Net yani öyle gözüküyor İsmail Köybaşı. Oraya mutlaka Abdullah Avcı'nın bir çözüm bulması lazım. Zorunluluktan oynattığını biliyorum. E, transfer esnasında da Sayın e, Ahmet Ağaoğlu'nun da aslında söylememesi lazımdı. İsmail Köybaşı'nın suratına niye buraya geldiğini biliyor musun falan gibi böyle bir aşağılama niyetinde değildi ama orada o çıktı ağzından. E, gerçekten de öyleymiş gibi gözüküyor. Yani Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun söylediği şekildeymiş gibi gözüküyor. Çünkü İsmail Köybaşı üzerine koyamamış arkadaşlar. Ve gerçekten şu anda Trabzonspor'un takım savunmasında çok belirgin hataları var. Oyun kurma konusunda da, oyunun içinde de, toplu oyunun içinde de bence problem var İsmail Köybaşı'da ama öbür taraftan geniş alanda tekrarlayayım isterseniz Gervinho yani anlatılacak gibi değil. O, yani o, o kadar önemli yerlerde önemli çalımlar atıyor ki çalım atmayacağı yerde de atıyor. Bir tane pozisyonda Samba'ya yakalandı mesela. Geçemedi. Taraftar gene de alkışladı. Çünkü orada onu denemesi lazım. Tam, tam Gervinho'luk pozisyon. Hani Gervinho'ya top geldiği zaman rakipler bu kadar korkulu bir şekilde çift kademeli oynayacaksa Trabzonspor'un alan boşaltması çok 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 daha rahat olacak diğer karşılaşmalarda. O yüzden e, Trabzonspor hem Djaniny hem de e, Cornelius'la birlikte bu rotasyon içerisinde de önde de başarılı olacak ama Gervinho'ya kesinlikle ayrı bir parantez açmak lazım. Trabzonspor'un son dört karşılaşmasına damga vuran ki Yeni Malatyaspor maçının sadece ilk yarısında biliyorsunuz böyle bir oyun oynadı ki bu karşılaşmada da Gervinho'nun zaten yine ikinci yarıda e, Evet, altmış birinci dakikada Abdülkadir Ömür'le yer değiştirdiğini söyleyelim. Dakikasına baktım. E, çıktığını biliyordum ama dakikasına baktım. Genel bazda Sivasspor'a karşı e, çok önemli bir referans alınacak karşılaşma bu. O yüzden aslında bu canlı yayını da açtık. Çünkü Trabzonsporlardan gelecek olan yorumları bekliyorum. Bir de şunu bekliyorum. Bu oyun diğer takım taraftarlarını korkutuyor mu? Şimdi Galatasaray'ın maçı var mesela. İzleyeceğiz, göreceğiz. İşte Beşiktaş mesela iyi dediğimiz, hazır gibi, daha hazır gibi gördüğümüz diğer takımlara karşı. Beşiktaş'ta mesela Gaziantep Futbol Kulübü karşısında son bir senenin en kötü futbolunu oynadı. Tabii orada şimdi söyleyecekler vardır mutlaka. Batshuayi yeni girdi. Efendim e, Teixeira yeni girdi. İşte bazı eksikler vardı. N'Sakala olayı var. Tamam, ka- kabul ediyorum ama Trabzonspor'da bir bahane de yok. Hiçbir konuda bahane yok ve bu şekilde öne, önde oynayabilen bir takım halinde Trabzonspor devam ederse bu oyuncular böyle rahatlıkla sayabileceğimiz sekiz dokuz oyuncu olursa Trabzonspor'da, bu Trabzonspor takım savunmasını da oturtunca o zaman işler Trabzonspor'un istediği gibi gider gibi gözüküyor. Çünkü Trabzonspor'u şu anda pek de zorlayacak takım yok. Benim gördüğüm kadarıyla şu anda. Ama tabii milli takım arasından sonra bunları konuşuruz. Ben <clears throat> üç büyükleri destekleyenler, Beşiktaşlar, Galatasaraylar ve e, Fenerbahçe'yi mi söylemedim? Fenerbahçelilere soruyorum. Fe- Trabzonspor'dan çekiniyor musunuz? Tabii holiganizm tarzında değil. Futbol severlere sesleniyorum. Futboldan anlayanlara. Holiganlara seslenmiyorum, öyle söyleyeyim. Yani Galatasaraylı futbol severlere, Beşiktaşlı futbol severlere, Fenerbahçeli futbol severlere bu Trabzonspor'dan çekiniyor musunuz diye soruyorum ve video bittikten sonra yorumlara da bırakırsanız çok memnun olurum. Tabii hemen şunlardan da bahsedelim. Uğurcan'ın çıkardığı pozisyon. Onunla ilgili bana D M'den birkaç arkadaşımız Twitter'dan da yazmış. Gerçekten müthiş yani. Bilerek gidiyor oraya çıkartıyor. İkinci pozisyon Gradel çok kötü penaltı kullandı. İkinci pozisyonda vuruyor. İdmandaymış gibi yine Uğurcan çıkartıyor. İşte o pozisyonda İsmail Köybaşı her şeyi alt üst ediyor. Her şeyi. Uzaklaştıramamak ne demek? Adamlar yerden kalkmıyor. O pozisyonu zaten iki kere yüzde yüzü çıkarmışlar. Sen o topa vuramıyorsun bile. Yani önüne düşen topa daha vuramıyorsun. Senin Trabzonspor'da ne işin var derler adama. Ondan dolayı diyorum. Yani bu bir değil bir de. Hani Roma maçında da var. Önündeki adam Mkhitaryan, Henrik Mkhitaryan iki dakika bakıyor içeri. Birazdan orta açacağım diyor. E İsmail Köybaşı adamını takip etmiyor. Yanında gelen adam var. Senin görevin o takip etmek. Mkhitaryan'a bakıyor. kırk metreden Mkhitaryan'a bakıyor. Senin görevin orada Mkhitaryan'a bakmak değil artık. Uzak direkteki oyuncuya bakacaksın. Offside'deyse duracaksın. Offside'de değilse, sana yakınsa, hızlanmışsa arka direğe gideceksin. Pozisyon bilgisi yok. Oyun bilgisi yok. Yani İsmail Köybaşı'na da bu saatten sonra şunu söylememek lazım.
E, kendini geliştirir geliştirir öyle bir şey demememiz lazım. Artık o da kariyerinin sonuna doğru yaklaşıyor çünkü. Hani yıllarca Beşiktaş'ta oynadı. Birçok e, hocayla da çalıştı. Artık bunları yapmaması lazım diye düşünüyorum. Milli futbolcu falan yani. E, bu kadar da kötü hataları arka arkaya, kötü dediğim yani ultra kötü hataları yapmaması lazım. O Uğurcan'ın yediği penaltı golü veya Trabzon'un yediği penaltı golü İsmail Köybaşı'ndan kaynaklı olarak. Orada vuracaksın o topu artık. Sağ ayağınla vuracaksın. Solla niye vurmaya çalışıyorsun? Enteresan. Onun dışında da Nwakaeme'nin attığı gole ayrıca parantez açmak lazım zaten. Bu tarz gollerin adamıdır Nwakaeme. E, o top düşmeden bir kapatayım dedi ayağımın üstüyle, bakalım ne olacak diye tam kapattı. Ondan önce de Marek Hamšík'te, Marek Hamšík'te ya da iyi vurdu pozisyonda gerçekten ve sağdan soldan Trabzonspor gerçekten kusursuz oynadı bugün ama savunmada yapmış olduğu bazı hatalar vardı tabii. O da Sivasspor gibi kaliteli bir takımın kaliteli bir takımın önde nasıl oynayacağını bilmesinden kaynaklıydı. Çünkü Yatabare ile birlikte e, Kayode de çok hareketli oyuncular ve switch oynadılar bugün. Yatabare ile birlikte Kayode yer değiştirdiler sürekli olarak. Özellikle e, ilk yarıda çok fazla e, bunları gördük değerli dostlar ama Trabzonspor istediğini aldı ama pozisyon verdi mi? Bu sefer daha fazla pozisyon verdi. Sivasspor özellikle söylediğim gibi ilk yarıda belli zamanlarda rakip kalede çok fazla e, pozisyona girmeyi başardı. İkinci yarının sadece belli bölümlerinde kopuktu çünkü e, Sivasspor. Sonlara doğru biraz baskıyı kurmayı başardı. O da iki tarafında orta alanı zaten karşılaşma boyunca da rahat geçtiği yönünden dolayıydı diye söyleyelim. Müthiş bir mücadele izlettiler bizlere. Onu da söyleyelim. İki takımı da tebrik etmek lazım. Hakemi de, hakemi de zaten e, programın başında e, tebrik ettik. Gerçekten müthiş bir hakem vardı. Yani bunları söylemek bilmiyorum, nazar değebilir birazdan. Başka bir şeyler olabilir çünkü. Benim bugün en çok beğendiğim hakemlerden bir tanesi ki bugünden kastım şu. Yani bu hafta, bu hafta fikstüründe en çok beğendiğim hakemlerden bir tanesi, hatta en öne koyalım. E, hakemi gerçekten e, müthiş bir karşılaşma yönetti. Bana göre hatası da yoktu Abdülkadir Bitigen'in ama bazı pozisyonlarda mutlaka vardır. Yine hakem hocaları e, bir şeyler söylerler. Onun dışında Sivassporların kızdığını biliyorum. İşte Sivas Ofensif e, Twitter kanalı var Kayra'nın. Orada e, eleştirdiler bazı şeyleri falan gördüm ama Sivasspor'un ben iyi oynadığını düşünüyorum açıkçası. Yani oynaması gerektiği gibi oynadı ve Trabzonspor maçı tempolu hale getirdi, yani getirdiğinden dolayı da e, Sivasspor'da maçın içinde dikine gitmek zorunda kaldı. Normalde Sivasspor biraz daha ağır çıkan bir oyun yapısıyla oynuyor biliyorsunuz ve e, her şeyden önce iki takımın da sürekli olarak karşılaşmalar oynadığını ve bu tempodan çıktıktan sonra da bizlere bu kadar güzel bir karşılaşma izlettirdiklerinin de altını çizerek isterseniz programımızı sonlandıralım. Şimdi şöyle bir yorumlara bakalım Aziz abi müsaitsen. E, bazı arkadaşlarımız e, izlemişler karşılaşmayı. elliye yakın mesaj gelmiş.
Halil Bey, e, Abdullah Avcı varsa korkmamıza, korkmamıza gerek yok. Sonunu getiremez demiş. Peki. Barış, teşekkür ediyoruz. Katıl'la gelmiş aramıza. Teşekkürler. Mehmet Dalman katıl üyemiz zaten. Sivas iyi takım demiş. Bence de. Yani o yüzden referans alınması gereken maçlardan bir tanesi. Eğer siz Sivasspor'a karşı da böyle normal futbolunuzu oynayabiliyorsanız demek ki siz olmuşsunuz yani. Trabzonspor'a o yüzden e, bu e, artıları söyleme gereği duydum ben. Benim açımdan bu tabii ki de. E, ben Sivasspor'un e, çok iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Hatta bu lig seviyesinde ilk altıda olduğunu bile düşünüyorum Sivasspor'un. Ahmet Yılmaz, yerli kuralı yüzünden İsmail oynuyor ya kafayı yiyeceğiz diyor. Evet, o konuda Beşiktaşlar da herhalde problem yaşayacaklar. Çünkü Beşiktaş'ın santraforu Türk. İkinci santraforu. Yani Kenan Karaman'ı kullanıyor orada Sergen Yalçın. Müthiş saçma olaylar arkadaşlar. Yani Kenan Karaman kötü oynuyor. Batshuayi'yi alacaksın. E oradan birini daha değiştirmen lazım falan. Yani üstüne konuşmaya gerek yok. Üstüne konuşmaya gerek yok. İsmail Köybaşı'nda da haklısınız diye düşünüyorum. Süleyman Gültekin, İsmail'in hırsı belli oluyor ama o penaltı hatasını yapmamalıydı diyor. Diyorum ya Süleyman kardeşim. Hem o penaltıda yapmış olduğu hata hem de Roma maçında adamı tutmaması. Yani bunlar büyük hatalar. Öyle ben sol bek oynuyorum, alayım ayağımın dışıyla iki tane dokunayım, geri geri böyle tık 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 gideyim değil sol beklik ya da sağ beklik. Sol bek ile sağ bek e, diğer e, görevlere göre oyunun içerisinde en opsiyonlu, en seçenekli ve onu yapması zor olan görevlerden bir tanesi. Öne gideceksin, önde efektli olacak, efekt e, vereceksin, etki vereceksin. Arkada savunma yapacaksın. Tersten geldi, ters kademe yapacaksın. Taç gerekiyorsa taç kullanacaksın. Seri bir şekilde gideceksin. Gerekirse orta alana gideceksin. Yani bu altı tane bir şey yapman lazım. altı tane farklı maddede bir şey yapman lazım. Sol bek dediğimiz zaman e, yani dünyada biliyorsunuz iyi sol beklerin neler yaptığını. Öyle oynasın ya İsmail Köybaşı yerli kuralından dolayı solda oynasın, sonuçta tecrübeli. Öyle düşünürse işte bu Trabzonspor ileride problem yaşayabilir. Ya bir oyuncuyla yaşar mı falan demeyin. Yaşar. Takımla alakalı çünkü bu. Takım oyunuyla alakalı. Tabii Trabzonspor neden bu kadar hızlı oynuyor orta sahada onu da söyleyeyim. Şimdi resmini gördüğüm için söyleyeyim. Marek Hamšík'ten dolayı. Onu da söyleyelim. Berat'ı da söyledim programın başında ama Marek Hamšík de keza yine Sivasspor tarafına baktığın zaman Faysal Fajr, yani müthişler ya. Faysal Fajr bence şu anda Fenerbahçe'nin orta sahasında da, Beşiktaş'ın orta sahasında da, Galatasaray'ın orta sahasında da oynar. O vizyondaki bir adam. Sola, sağa, her yere inanılmaz iyi toplar. Spatulaları atıyor, yerden atıyor. Nereye atacağını biliyor. Boş alanda dönüp çıkmayı biliyor falan. Müthiş bir oyuncu gerçekten. Ama Marek Hamšík olduğundan dolayı Trabzonspor orta alanda bir an önce ikinci bölgeye geçmeye çalışıyor ki o da oyunu, oyuncu zekasıyla alakalı, mentaliyle alakalı, bunu da söyledik zaten.
Evet, maç sonu total rakamlarda geldi. otuz bir şut, kırk bir orta, on altı gol pozisyonu, kırk üç kez rakip ceza sahasına topla buluşma. Son zamanlarda izlediğimiz en güzel karşılaşmalardan bir tanesiydi. Keza yine Yeni Malatyaspor maçı ve zaten, e, Trabzonspor'un oynamış olduğu Molde maçı da o şekildeydi. Ve Sivasspor Kopenhag maçı da yine öyleydi aslında hafta içinde. Evet, Sivasspor fiziken düşük, Kopenhag iki golle kazanır falan diye yorumlar yapmıştık ama o tamam, orası <clears throat> işin teknik boyutu ama Sivasspor maçın içinde vardı. Ve aslında hak etmediği bir mağlubiyet almıştı. O yüzden iki takım da bu güzelliği yaptı bize. Harika bir maç izledik. Tansiyonumuz tam ortadaydı. Keyif alarak izledik. Hakem müthişti. Oyuncular müthişti. E, hocalar da müthişti. O yüzden iki takımı da tebrik ediyoruz. İnşallah haftada güzel kapanır. Galatasaray maçında bir şeyler çıkacak gibi geliyor bana ama dur bakalım. Malzeme çıkabilir bu basına. İşte şu oldu, bu oldu, bilmem ne. Ortalık gene karışabilir. Dün Fenerbahçe maçından sonra zaten iyicene ben patladım ve konuşmak istemiyorum ama Abdülkadir Bitigen'i beşinci kez tebrik ediyorum videoda. Böyle hakemlik yapacaksa Abdülkadir Bitigen, e, yapmaya devam etsin. Müthiş yani. Genco'nun yorumu vardı, görmedim. Yayından çıkacağız. Trabzonspor'un onun, onun oyun olarak çok eksikleri var ama ön taraf forvet hattı felaket kaliteli eksikler giderse şampiyon olabilir demiş. Bence her yönü iyi e, Genco. Sadece ön tarafı değil. Bence her yönü iyi. Karşılaşmada başladı. Tekrardan Trabzonsporları tebrik edelim. Çok önemli. altı puan aldı. Özellikle Yeni Malatya deplasmanı ve sonrasında Sivasspor maçları aradan çıktı. Ben Trabzonspor'u zaten sezon başından itibaren övüyordum. Haklı çıktığımdan dolayı da en azından iki hafta sonucunda mutluyum. Bu şekilde devam ederse Trabzonspor şampiyon olamasa bile mutlaka ikinci veya üçüncü bile olsa Avrupa'da gelecek sezonda bu kadroyu tutarsa müthiş işler yapacaktır diye düşünüyorum. Aziz abime de teşekkürler. Katılan katılmayan, beğeni gönderen, dislike gönderen siz sevgili dostlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Galatasaray mücadelesinden sonra canlı yayında birlikte olacağız. Hoşça kalın.